Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Talk'u izleyeceğiz. Yeni efsanevi savaşçı geliyor arkadaşlar.
Why are you talking like this?
I don't know. I just feel I could have a Max Energy Drink.
Wait, are you being paid for saying that?
Max Energy Drink is like this update. It's quick and tasty.
Yeni efsanevi karakter arkadaşlar bu da. Oyuna efsanevi olarak eklenecek arkadaşlar. Bir robotu var.
As we're still working on the club improvements, we are here to give you something
Yeni kulüp için efsanevi karakter sürprizi arkadaşlar.
legendary.
Is it another delicious bottle of Max Energy Drink?
<laughs> No, it's Meg, our
Yeni karakter Meg arkadaşlar. Efsanevi karakter.
newest legendary brawler.
Meg is the third member of Max and Surge trio, and she's a vending machine repair girl, which is super
Max ve Surge ekibinin 3. üyesiymiş. Bir otomat tamircisiymiş. Aynı zamanda inanılmaz zeki diyor.
smart, but she also wants to be a hero like Max and Surge.
Tıpkı Max ve Surge gibi kahraman olmak istiyor diyor.
But Max doesn't think she's ready yet, so she never lets her join the battles.
Ama Max Meg'in daha hazır olmadığını düşünüyor ve savaşlara sokmuyor diyor.
But it doesn't matter, because Meg always goes anyway.
Tabii ki Meg onu dinlemiyor ve savaşlara katılıyor diyor.
So Meg has a small bolt gun and does little damage from a medium range, and she also doesn't have a lot of health points.
Orta menzili ve az hasarlı ufak bir tabancası var diyor arkadaşlar.
But that's okay, because the magic happens when she charges her super.
Sağlığı çok yüksek değil diyor ama süper özelliği her şeyi dönüştürüyor.
That's right, Paula.
Süper özelliğinde robotu oluyor arkadaşlar ve çok güçlü.
When she uses her super, she calls her vending machine repair bot and she becomes unstoppable.
Her main attack then becomes two deadly laser cannons that shoot 8 projectiles rapid fire.
Gördüğünüz gibi 8 tane mermi atıyor.
And her super button gets a different mechanic.
Süper düğmesi de başka bir şeye çeviriyor arkadaşlar.
It becomes a secondary attack that deals massive damage to all the enemies within its range.
İkinci bir saldırı yapıyor.
And this one charges itself pretty quickly, but it doesn't charge with the bot's main attack.
Süper saldırısı da hızlı bir şekilde doluyor diyor arkadaşlar.
But be careful, because when Meg is on her bot, her HP starts to decay slowly, so it's only a matter of time until she goes back to her initial form.
Meg robotu kullanırken yavaşlar diyor arkadaşlar. Ve kısa bir süre sonra eski haline geri döner diyor.
However, once her health points reach zero, her bot breaks and she's back in action.
Sağlığı sıfıra oluştuğunda robotu bozulur ve eski haline döner diyor.
So the only way to defeat her is by eliminating her initial form.
Meg'i yenmenin tek yolu ilk halini yok etmektir diyor.
Meg is our 6th legendary brawler, and she's coming to the game with the update.
Meg 6. efsanevi savaşçı. Bu güncellemede oyuna ekleniyormuş.
We only have two new skins and they are special.
Yalnızca iki kostüm var diyorlar arkadaşlar.
The Supercell Make Gladiator Colette, designed by
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gladiator Colette çok güzel bir kostüm.
Tracy and
And V8 Bit, which will come
Ve 8 bit Retropolis temasına ait diyor arkadaşlar.
together with the Retropolis environment and the Retropolis skin, which will now
Kostümlerden biri Retropolis kostümleri artık sezonluk oluyor ve diyor arkadaşlar.
become seasonal and be available
Yılda sadece bir kez dükkana geliyor diyor arkadaşlar.
only once a year.
And if you
Bu kostümlerin tümünü alırsanız diyor arkadaşlar.
buy all the skins, you will get exclusive skins for all of them.
Hepsi için özel rozetler kazanırsınız diyor.
And you can get V8 Bit for free if you beat the Retropolis Challenge in October.
Ekim ayındaki Retropolis mücadelesi kazanırsanız ve 8 bit alabilirsiniz diyor.
Before we continue, remember that the club improvement update is coming and we are reducing the club capacity from 100 members to 30.
Değişiklikler yolda kulüp kapasitesi 100'den 30'a düşürüyoruz diyor.
This is because we are working on a new way of playing the game, which is tied To clubs and requires active members if you want your club to be the best.
Kulübün başarılı olması için üyelerin aktif olması gerek diyor.
So if you're looking forward to that update, subscribe to this channel so you don't miss it.
Bu güncelleme kaçırmamak için kanalımıza abone olun.
We are adding a skin randomizer and improvements on how to select them.
Rastgele kostüm seçme özelliği ve kostüm seçmede yenilikler arkadaşlar.
Pins are now usable in the club chat.
More animated pins, including
Kulübede arkadaşlar emoji atabileceğiz ve yeni Karanlık Lord Spike Rozet de dahil rozetlere efekt geldi. Şunlar da falan efektlendi.
a new exclusive pin for Dark Lord Spike.
More True Gold and True Silver skins.
Yeni saf altın ve gümüş kostümler 8 bite Poco'ya, Brock'a, Pam'e bir de Max'e geliyor arkadaşlar.
Queen Pam is getting new voice lines.
Kötü Kraliçe Pam'e yeni ses efekti.
Here comes evil!
Bom Bam işte takım kurmada çeşitli gelişmeler var diyor arkadaşlar.
And improvements for teaming up with your friends.
Thank you for watching. Like and subscribe if you don't want to miss our next update.
Evet arkadaşlar, Brawl Talk bitiyor.
See you in October.
Ekim ayında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar.
Because of the soda. Don't blame me.
Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> There's too much here.
Hoşçakalın.